Herkese merhabalar. Bu videoda size Seydişehir Belediyesi eğitim desteğinden bahsedeceğim. Seydişehir Belediyesi tarafından Seydişehir'de ikamet eden ilk defa üniversite sınavını kazanıp devlet, özel ve vakıf üniversitelerinin lisans ve ön lisans bölümlerine kayıt yaptıran tüm öğrencilere tek sefere mahsus olmak üzere 1000 Türk Lirası eğitim desteği verilecek. Seydişehir'de yaşayan deprem mağduru öğrenciler de eğitim desteğinden yararlanabilecek. Başvurular Seydişehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne 15 Eylül 2023 tarihine kadar yapılacak. Bu yıl üniversiteyi kazanan ve şartlarını taşıyan Seydişehirli gençlere ilk harçlıklarını Seydişehir Belediyesi olarak vereceklerini kaydeden Belediye Başkanı Mehmet Tutal, Seydişehir Belediyesi olarak gençlerimizin her zaman yanında olmaya gayret ediyoruz. Daha önceden gençlerimizin hizmetine sunduğumuz Enderun Gençlik Merkezi ve Bahattin Paslı Kültür ve Sanat Evimiz gençlerimize vermiş olduğumuz değerin en büyük göstergesidir. Yeni eğitim ve öğretim yılında Seydişehir'imizden üniversiteyi ilk defa kazanan öğrencilerimiz için başlattığımız eğitim desteğiyle gençlerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Bugün itibariyle başlattığımız çalışmayla birlikte Seydişehir'imizden mezun olup ilk defa devlet, özel veya vakıf üniversitelerinin ön lisans veya lisans bölümlerine ilk defa yerleşen gençlerimize ilk harçlığını veriyoruz. Şimdiden tüm gençlerimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Yeni eğitim öğretim döneminde başarılar diliyorum diye konuştu. Seydişehir Belediyesi eğitim desteğinden yararlanmak isteyen öğrenciler için başvuru esnasında istenilecek belgeler: adli sicil belgesi, kimlik fotokopisi, tarihçeli yerleşim yeri belgesi, 1 Eylül 2023 tarihinden sonraki adres değişiklikleri kabul edilmeyecek, lise mezuniyet belgesi, ÖSYM yerleştirme sonuç belgesi, okul ve bölüm belirtilen şekilde olması gerekiyor ve öğrenci belgesi. Bu eğitim desteğinden yararlanmak için başvuru yapacağınız link videonun açıklamalar kısmında yer alıyor olacak.